Bahçelievler'de bir apartmanda meydana gelen patlamada hayatını kaybeden otuz bir yaşındaki Fatma Mavi'nin cinayete kurban gittiği anlaşıldı. Asayiş Büro Amirliği ekipleri Mavi'nin en son Ergin A'yla görüştüğünü belirledi. Gözaltına alınan Ergin A'nın tartıştığı Fatma Mavi'yi önce boğduğunu daha sonra da benzin alıp yaktığını söylediği öğrenildi. Şirinevler Mahallesi Mahmut Bey Caddesi dördüncü Sokak'ta dün sabah dokuz sıralarında meydana gelen olayda, beş katlı apartmanın ikinci katında patlama meydana geldi. Olay yerine gönderilen itfaiye ekipleri salon kısmında otuz bir yaşındaki Fatma Mavi'nin cesediyle karşılaştı. İki yıldır burada oturduğu öğrenilen Mavi'nin öldüğü patlamayla ilgili çalışmalarını derinleştiren Bahçelievler İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri, Fatma Mavi'nin en son irtibatta olduğu kişilerle ilgili çalışma başlattı. Yapılan çalışmalarda genç kadının en son Ergin A ile sık sık görüştüğünü tespit etti. Bunun üzerine çalışma başlatan Bahçelievler Asayiş Büro Amirliği ekipleri Ergin A'yı gözaltına aldı. A'nın ifadesinde, gece Fatma ve yanında bulunan iki kadınla buluşup Taksim'e gittik. Sabah yedi sıralarında olayın yaşandığı eve geldik. Başka bir kadın yüzünden bu sırada Fatma ile aramızda kıskançlık tartışması çıktı. Kendimi tutamadım. O an cinnet getirdim ve Fatma'yı ellerimle boğdum. Sonra Ali İlkay S. adlı arkadaşımı çağırdım. Benzin istasyonuna gittik. Ona para vererek benzin aldırdım. Sonra eve geldim. Ali çıkmadı yukarı. Ben daha sonra benzini dökerek evi ateşe verdim. Fatma'yı da yaktım, dediği öğrenildi. Ellerinde ve kollarında yanıklar bulunan Ergin A'nın ifadesinin ardından Bahçelievler Asayiş Büro Amirliği ekipleri tarafından hakim karşısına çıkarılmak üzere gözaltına alındı.